Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Fettah, ya Rezzak. Ya Alim, ya Kerim, ya Rahman, ya Rahim, ya Star, ya Cebbar. Evet. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz inşallah. Bugün Kur'an-ı Kerim'de birkaç tane ayet anlatacağız, öğreneceğiz. Bugünkü konumuz bu insanların kendilerine, kendi kendilerine fetva çıkarmalarıdır. Mesela örneğin adama diyorum ki bak sen öğretmensin, spor öğretmenidir. Yanındaki kızlar çırılçıplak, onlara işte sporu öğretiyor. Ne diyor? Fetvaya bak. Onlar bizim bacılarımız gibidir. Bak. Doktora diyorum. Sen kadın muayene ediyorsun. Zinaya yaklaşmayın Allah diyor. Ama o ne diyor? Biz yemin içmişiz. Kimin yemini? Allah'ın değil ki. Bir Yahudi veya bir Hristiyan asırlarca önce kendi kendine bir fetva çıkartmış. Dil, din, ırk ayırtmadan muayene edecek. Tamam. Ama Allah'ın hiçbir kanununda yok ki kadın erkeği muayene edecek, erkek kadını muayene edecek. Kadın hastanede sünnetçi. Erkek başkasının bacısı, anası, karısı ona sanki helaldir. Bak Allah ne diyor? Ne diyor Kur'an'da? Bismillahirrahmanirrahim. Zinaya da yaklaşmayın. Bak diyor zinaya yaklaşmayın. Adam diyor bana helaldir. Çünkü o pek çirkin, yolca da çok kötü bir hayasızlıktır. Bak ne diyor Allah? Hayasızlıktır. Haya, haya, edep. Diğer tarafta patron ne diyor? Sekreter zaten kızımızın yerindedir. Ama eninde sonunda da sekreterle evleniyor. Ya ne kızı? Senin kızın değil bu. Başkasının kızıdır. Fetvaya bak. Diğer tarafta adam diyor bu kimdir yanında? Bu benim okul arkadaşımdır. Bu benim iş arkadaşımdır. Bu benim yol arkadaşımdır. Bu Face'teki arkadaşımdır.
Kadın erkek nikahsız bir araya gelemez, yasaktır. Yasak. Ha, sen yasaklara bakmıyorsan sen Müslüman değilsin. Çünkü kafire yasak yoktur. Çünkü kafire zaten ebedi cehennem var. Çünkü kafire günah da yoktur. Serbesttir. Ama eğer sen diyorsan ben Müslümanım, ben müminim, sen ona göre davranacaksın. Bak başka ayette Allahu Teala ne diyor? Mümin erkeklere söyle gözlerini sakınsınlar. Bak demiyor kafire söyle, demiyor Müslümana söyle, demiyor Hristiyana söyle, demiyor insanlara söyle. Mümin. Eğer sen müminsen buna dikkat edeceksin. Yok değilsen, kafirsen ona bir şey diyemem. Gözlerini sakınsınlar ve erzlerini korusunlar. Erzlerini muhafaza etsinler. Bu kendileri için daha temizdir. Kuşkusuz Allah onların ne yaptıklarından haberdardır. Saddak. Allah bizden haberdardır. Allah eninde sonunda o küfrün, o pisliğin, o fetvanın karşılığını sana azap verir, gazap verir, perişan eder. Doktor ne diyor? Ölüme mi terk edeyim? Ölümü veren Allah, canı veren Allah, şifayı veren Allah. Sen kimsin ki? Sonra ne diyor? Kuşkusuz Allah onların ne yaptıklarından haberdardır. Saddak. Mümin kadınlara da söyle. Bak. Mümin kadınlara. Demiyor bütün kadınlara söyle. Demiyor Müslüman kadınlara söyle. İyi dinleyin. Bu Kur'an'ı iyi dinleyin. Bu bizim anayasamızdır. Eğer sen Müslümansan, müminsen bunu dinleyeceksin. Mümin kadınlara da söyle. Gözlerini sakınsınlar. Erzlerini korusunlar. Bak erz, erz namus. Süslerini açmasınlar. Süs yani vücut açmayacak. Yasaktır. Kendiliğinden görünen kısmı başka yani el, yüz ve başörtülerini yakalarının üzerine koysunlar. Süslerini açmasınlar. Ancak kendi kocalarına, bak iyi dinleyin, veya kendi babalarına veya kocalarının babalarına veya kendi oğullarına veya oğullarına veya erkek kardeşlerine veya erkek kardeşlerinin oğullarına veya kız kardeşlerinin oğullarına veya kendi kadınlarına yani mümin kadınlarına, bak kafir kadınlara da vücutlarını göstermeyecekler. Çünkü onlar münafık kafirdir.
Veya kendi ellerindeki hizmetçilerden veya ihtiyacı olmayan erkeklerden, yani 90-100 yaşına gelmiş bir erkek veya henüz kadınların avretlerine muttali olmayan çocuklara, yani 3-4 yaşındaki müstesna, bunlar ayrı. Gizledikleri süsleri bilsinler diye ayaklarını da vurmasınlar. Hani yolda gittiği zaman diyor, kıvırtmasınlar, ayaklarını vurmasınlar. Hepiniz Allah'a tevbe edin. Bak Allah ne diyor? Ey müminler, ne diyor bize? Hepiniz diyor Allah'a tevbe edin. Allah'ı dinleyin, özür dileyin, Allah'a tevbe edin. Ey müminler, bak ey müminler, Allah ne diyor mümine? Ki felah bulabilirsiniz. Adam ne diyor biliyorsun? Alışverişe gittim. Bir gül suyu alacağım. Dedim bir koklayayım, adam diyor kul hakkına giriyor hocam. Kendisi de kızlarla orada haşır neşir oluyor. Yanında da bir sürü bayan çalışıyor. Hiç namaz niyazla belki hiç alakası yoktur. Bak, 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 bak. Fetva bak. Bakın şimdi bilgisizce yaşamak olmaz. Adam ne diyor? Hocam biz düğüne gidiyoruz. Evet biliyoruz küfürdür, çırılçıplaktır. Ama yardım etmeyelim düğünde. Allah ne diyor? Küfürde yardımlaşmayın. Küfürde yardımlaşmayın. İyilikte, takvada yardımlaşın. Yani mümin Müslüman küfürde yardımlaşır mı? Ben gitmiyorum. Kim bana ne diyebilir? Gitme. Küfre yardım etme. Küfürbaz olma. Mecburum. Mecbursan güle güle. Ben mecbur değilim. Allah bana yeter. Bak Nuh. Nuh peygamber ne diyor? Adam diyor bu zalimlere, münafıklara Allah ıslah etsin. Öyle diyemezsin. Yasaktır. Sen Nuh peygamber kadar mı biliyorsun? Bak Nuh peygamber ne diyor? Nuh suresi 26, 27, 28. Nuh demiştir ki ey Rabbim bırakma yeryüzünde kafirlerden hiçbir kimse bırakma. Bak dua ediyor. Ya Rabbi yeryüzünde kafirlerden bırakma bu edepsiz, hayasız, çırılçıplak gezenlerden diyor. Hiçbir tanesini bırakma diyor. Çünkü sen onları bırakırsan kullarını yoldan çıkarıyorlar. Ha bu çıplaklar kimi çıkarıyorlar? Bu çoluk çocukları, bu gençleri çıkarıyorlar.
Ve nankör kafirden başka da doğurmuyorlar. Demek ki doğurdukları da kafirdir. Hani adam bilgisizce diyor ki bütün doğan çocuklar Müslümandır. Bak, bak, bak. Ya bu Kur'an'ı bir öğrenin, öğrenin. Ey Rabbim, mağfiret buyur bana ve babama. Bak hani diyor ana baba. Burada da diyor baba ana. Bak mağfiret buyur. Yani beni affet, babamı anamı da affet ya Rabbi. Amin. Anama mümin olarak evime girene. Bak adam diyor misafir kabul etmiyor. Sen mümin değilsin ki. Kafirsin. Neye geleceksin? Evime girene ve bütün mümin erkeklere ve mümin kadınlara. Bak, mümin erkeklere, mümin kadınlara dua edilir. Diğer zalime, dinsize, münafıka, müşrike dua edilmez. Allah bunu ıslah etsin diyemezsin. Yasaktır. Zalimleri ise, bak zalim, bak nefsine zulüm edenleri bak ne diyor? Artırma. Ancak helak bakımından artır. Yani onları helak, cehennemlik yap. Bak Allah ne diyor? Üç tane ayette ne dedi? Adam fetva çıkartmış. Hocam ne yapalım? Biz mecburuz. Sen mecbursan güle güle. Fetva çıkartma. Sana bu fetvayı diyen onlar da kafirdir. Tam küfürde. Bir de kendini Müslüman zannediyor. Sadakallahul azim. Allah doğru söyledi. Bu Kur'an'ı öğrenin, öğrenin. Öğrenin. Size hepinize tavsiyem. Gelecekte torunlarımıza da tavsiyem budur. Hiç kimseyi dinlemeyin. Bu hacı dedi, hoca dedi, şu dedi, bu dedi, dinlemeyin. Elimizde Kur'an var, kitap var. Allah'ın emri bu Kur'an'dır. Hazreti Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin anayasası, yaşadığı bu Kur'an'dır. Hazreti Peygamber hiçbir hadis, havadis yazdırmamış. Hepsi uydurma. Bu Kur'an bize yeter. Ancak Allah kimin kalbini bu Kur'an'a açarsa o anlar. Açmasa nasıl anlar? Sadakallahul azim ve selam.